Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Banished'te kaldığımız yerden devam ediyoruz ve en son bir sürü <laughs> insan aldığımı aa tamamıyla unutmuşum. Ne getirdin? Yiyecek getirmişsin. E, yiyeceğe ihtiyacımız olacak. Biraz yiyecek alabiliriz. Umarım ileride daha fazla yiyecek alma imkanımız olur arkadaşlar. Gerçekten isterim. Tamam, şimdi aa, bu insanlara ev yapmamız gerekiyor. Şuralara evler yapabiliriz. Buralara da farklı işler yaparız. Evet, evleri buralara yapalım. Aynen, şuraya şu şekilde evler yapalım hemen. Ee, kaç tane eve ihtiyacım olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Şimdilik on tane ev yapabiliriz. Evet. Zaman şu şekilde hızlandıralım hemen. Evet. Balıkçılarımızı yine azaltmamız gerekecek. Çünkü çok fazla insan ölüyor. Gerçekten çok can sıkıcı bir olay. Oo, hayvanlarımız bayağı çoğalmış. Helal olsun. üç tane üşüyen insan var. Yapacak bir şey yok. Eviniz olunca ısınırsınız. Şuraya ben bir tane daha otlak yapmak istiyorum bu arada. Evet, bir otlak daha yapmak istiyorum. Ah, şey için adı neydi? Koyunlarımızı çoğaltmamız lazım. Bunlar bir türlü çoğalmamış. Baksana, diğerleri çoğalmış, onlar bir türlü çoğalamıyor. Yani evlerimizi yapalım. Sonra ne yapacağımıza bakarız. Merhaba dostum. Oo, taş getirmişsin. O taşa bayılırız. Taşa bayılırız kardeşim. Ya oyun bir saniye dur. Bu kadar hızlı hareket edersen ben şey yapamam, dur. Tamam, taş aldık. Sonra kömür alabilirim. Odun da alalım. Eh, biraz da yiyecek alalım, tamam. Tamam, takas diyelim. Ee, burada da eğer şeyi... Tamam, şifalı otu açmışız. Tamam, gidebilirsin. Ha, balıkçıdaki herkesi çıkar abi ya. Tamam, balıkçıdaki tüccarlar on altı kişi çalışın. dört, sekiz, on iki, yedi. Her yerde sekiz kişi oluyor herhalde. Emin değilim, bilmiyorum. Tamam, on iki kişi çalışsın. Her yerde dört kişi çalışmış olur. Evet, şu evlere küçük bir öncelik gösterirseniz herkes için de iyi olacaktır. Evet, güzel gidiyoruz. Biraz yiyecek sorunumuz var ama um, halledeceğiz inşallah. Ambar gereksinimi varsa şuraya ambar yapabiliriz. Sanırım bazı yerlerde ambar yok. Ya, ambar aslında çoğu yere yapmışım ya. Çoğu yerde ambar var. Oo. Öğrenci şeyimiz bayağı dolmuş. O zaman bir, e, bir öğretmen daha verelim. Yani şunu fark etmemiştim ben. Ha, buraya bir yere şöyle bir ambar yapabiliriz. Yani ambar lazım oluyor çünkü. Buraya da şöyle ambar yapabiliriz. Her yere her şey yakın olsun istiyorum ya. İyi, mezarlığımızı da yapmışlar. Biraz yiyeceğimiz az. Oh, yiyeceğimiz az. Ee, nasıl yapacağız bilmiyorum. Aa, hayır. Seni görmedim ama. Kim bilir neyi vardı var ya.
Görmedim. Şu hayvanlara daha önce sahip olsaydık yemeğimiz çok daha fazla olurdu. Evet, evlerimiz bayağı bir kişiye ev sahipliği ediyor arkadaşlar. Aa, benim e, şeye ihtiyacım var ya, yemeğe. otuz iki tane balıkçıyı çalıştıramıyoruz. otuz iki tane balıkçı çalışsa sığır gelmiş. Ha, dört tane sığır alsak. Ha, dört tane sığır alalım. Tamam, hadi gidebiliriz. İşlerimizin hızlanması gerekiyor. Yiyecek gelse hiç fena olmaz. Yiyecek gelmesini gerçekten çok isterim. Ya balıkçıları arttırmamız lazım abi ya. Yiyeceğimiz azalıyor çünkü. Yani buradan buğday gelecek ama bu buğdaylar yetmiyor. Hani bir şeye bakmak istiyorum. Şehir merkezindeki evler en eskiydi. Evet, içinde gençler de var, yaşlılar da var, karışık. Ha, bu bölümde hayvanlarımızı çoğaltmakla uğraşmak istiyorum ben şahsen. Aa, tarlalar da güzel ama çok yer kaplıyorlar. Öyle bir sıkıntımız var. Lütfen yemek getirmiş olur. İki tane daha sığır alalım. Dur bir. Tamam. Tamam, koyunumuz zaten yeterince fazla var. Ben hani sığırımızı arttırmaya çalışıyorum. Çünkü sığırdan güzel yemek geliyor. Yani koyunlarımızı da yemek elde etmeye başladıktan sonra şey yapacağız. Yayacağız, evet. Aman insanlar ölüyor gene. Yiyeceğimiz biraz artıyor tarlalarımız sayesinde ama yine yeterli değil. Evet, şu an aslında bir nevi hmm, gelişmek için oynamak istiyorum. Ama önce yiyeceğimi halletmem gerekiyor. Evlerin bazılarını taş yapmak için yeterince materyalim var ama aynı zamanda da yok. Aynı zamanda da yok. Evet, maalesef. Yani bir kere daha göçebe alsak, her yeri tamamıyla doldursak ne kadar güzel olur. Yiyeceğimizin kırk bin elli bin olması lazım ki ben yiyeceğe dönüp bakmayayım. Öyle olması gerekiyor. Sen ne getirdin? Yiyecek getirmişsin. Dediğim gibi çıramı sana kullanamam. Çıramla alabileceğim çok daha iyi şeyler var. Çok daha iyi yiyecek kaynakları, size harcayamam onu. Ne olsun? Bir az bir şey aldığımız yiyecek de bizi bir şekilde idare eder zaten. Şuradan biraz daha bir şeyler elde edelim arkadaşlar. Ondan sonrasında güzel şeyler yapacağız inşallah. Bu sığırların çoğalması çok zor. Gerçekten nasıl yapacağız bilmiyorum. Aa, sanırım bir süre hiçbir şey inşa etmeyiz. Bu tohumları istemiyorum. Bir tane taverna yapalım ya. İnsanlarımız mutlu olsun. Bir tane taverna yapalım. Tavernayı nereye yapabiliriz? Şuraya bir yere. Aa, iki tane taverna yapalım aynen. Oh, evet, yiyeceğimizi de çözeceğiz. Her şeyimizi de çözeceğiz inşallah. Şu anki tek sorunumuz öğrenci olan insanlar çok yavaş büyüyorlar. Ee, öyle bir sorunumuz var. Ama e, <laughs> öğrencilerimiz olması gerçekten çok güzel. Şu şeyler hala iş yapıyor mu ya avcı? Hmm, yapıyorlar. Benim ne kadar av etim var?
Aveti çok az var. Bu yüzden derimiz de çok az var büyük ihtimalle. Deri. Deri nerede deri? Deri, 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 deri neredesin? Ya bir saniye dur. Deri iki yüz on ya, o kadar da az yokmuş. Sığır. Yok. Ee, dediğim gibi yiyeceğe ihtiyacım var çünkü. Ha, bunlardan et elde edeceğimiz için iyi olacak. Bir yandan ormancı da yapmak istiyorum. Oy, oy. Gerçekten çok zor. İki tane biracı yapalım. Biralarımızı buğdaydan yapıyor olacaklar. Onun için de çok da bir şey yapamayız. Çünkü dediğim gibi hazırda insana ihtiyacımız var. Çok kişi ölüyor. Öyle böyle değil, çok kişi ölüyor. Şu an sadece, e, takasa güvenebilirim ama onlar da biraz sıkıntılı geliyorlar. Bayağı bir yiyecek almak isterim yakında ama gene çok kötü gitmiyoruz. Bir kişi daha öğretmen olabilir çünkü maşallah ne kadar çok <coughs> aa, öğrencimiz var öyle. Oh, oh, ho, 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 ho. Şuna bak, bir sürü tohum getirmiş. İlk defa bu kadar tohum gördüm bir teknede. Şok oldum. Çıramın tamamını alabilirsin. Avetimin de tamamını al. Yok yok, şifalı otun. Tamam, şifalı ot şimdilik üç yüz olsun abi. üç yüz tane yeter. Full yiyecek almak istiyorum ya. Full yiyecek almak istiyorum. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Belki biraz ekipmana ihtiyacımız olabilir. Aynen. Ee, yani gerçekten yiyeceğimizi yükseltmek istiyorum. Çok fazla tohum getirmiş. Bu kadar fazla tohuma ihtiyacımız yoktu. Demir de biraz alalım. iki yüz tane demir alalım. Başka bir şeye ihtiyacımız yok. Ha, iki bin üç yüz elli. Demir alıyoruz. Yiyecek alıyoruz. Şifalı ot alıyoruz. Pek çok şey alıyoruz. Tamam, takas diyelim. Sağ ol canım. Allah razı olsun. Evet. Haydin güle güle. Bir tekne daha gördüm. O nerede? O da burada. Merhaba. Sen de aa, çelik alet bir daha alalım. Çünkü ihtiyacımız olacak anlaşılan. Aa, kışlık palto alalım, yün palto alalım, odun alalım. Hepsinden alalım. Hiç sıkıntı yok. Tamam. Bundaki de her şeyi aldım. Gene odunumuz azalıyor. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok hem de. Bu adamları yine arttıralım. Evet, oyunumuzu yine kaydedelim. Dediğim gibi ben bu oyuna hiç güvenmiyorum çünkü. En azından şifalı otumuz geldi. Artık insanlarımızın sağlığının biraz artması gerekir. Evet, çıramız da bayağı yüksek olsun istiyorum. Şu insanlar bir büyüyemiyor. Ben ona kızıyorum. Yoksa çok çalışanımız var abi. O kadar çok çalışanımız var ki. Yedeğe okul da yapalım. Sonraki dönemlerde zorlanmak istemiyorum. Yani sonraki dönemlerde yok okulsuz kaldım falan diye, e, şeyler görürsem sinirlenirim. Al üç tane daha okul yapalım. Yiyeceğimiz çok kötü durumda ama. Bize yiyecek lazım. Ya da göçebe, ikisinden biri. Buralara da Şöyle toplayıcı yapalım. Avcı yapalım bir tane. Her türlü işimizi görecek şeyler yapalım. Hatta buraya bir yere balık, balıkçı yapabiliyor muyuz? Ya da şuraya bir yere falan. Tamam, buraya da balıkçı yap. Ha, adamımız olsun. Hepsini şey yapacağım. Sorun yok. Ne olur yemek getirdiğini söyle. Hayvan getirmişsin. Dur bir sığırlarıma bakayım. Sığırlarım on tane. Bu sığırlar var ya, yedi sezonda zor büyüyorlar yemin ederim. Yani o kadar çok kızıyorum ki cidden. Tamam, sekiz tane daha sığır aldık. Bu işimizi hızlandırsa gerek. Biraz çıramız azalacak ama yapacak bir şey yok. Ben çıramız çok olsun diye uğraşıyorum zaten. Evet, ya yiyecek satın aldık ya bunlar sayesinde bilmiyorum. Yiyeceğimiz bir sekiz bine iniyor, bir on sekiz bine yükseliyor. Tamam. Burası yakında bize bayağı bol bol bir şeyler verir. Ben koyunları bölmek istiyorum yalnız. Biraz otacımızı azaltabiliriz zaten hiçbir iş yapmıyorlar. Yiyecek. İki tane daha sığır alalım. Tamam. Sığırlarımız tam olsun abim ya. Aynen. Sığırlarımız tam olsun. Adam gelmiş biraz. Öyle çok değil ama biraz adam gelmiş. Şöyle biraz balıkçıyı arttıralım. Tamam, artık sığırlarımızı yavaş yavaş hasat etmeye başlayacaklar. Bu çok iyi oldu. Tamam, koyunlarımızı da bölelim. Böl demeyi unutmuşum. Yani adam gelse evet, yavaş yavaş geliyor ama hala çok yavaş geliyorlar. Yani benim daha fazla adama ihtiyacım var. Sığıra şimdilik ihtiyacımız yok. Başka zaman. Yani insanlarımız çok aşırı ölüyor. Hani öyle bir sıkıntımız var. Bir pazarlara bakmak istiyorum. Bak bu pazar dolu. Başka burada pazar var. Bu ana pazarlar. Bu çok yere etkiliyor. Pazarlarımız çok. Her şeyleri düşük. Sebebini anlayabiliyorum. Yani yavaş yavaş insanlarımız büyüyor. Biraz daha büyüseler de her yere versem onları. Ne kadar güzel olur. Kaç kişiyiz bu arada? dört yüz yirmi dört. Yani mucizevi bir şekilde insanlarımız büyüyor. Ama çok yavaş büyüyorlar. Ben kızıyorum. Ah, bilerek evde yapmıyorum. E, belki yapsam işime yarayabilir ama belki buranın tamamına ev yapmalıyımdır. Ama bir tane su kuyusu koyalım. Aynen. Şuraya biraz evler yapalım. Bana insan gerekiyor abi. Bana hiçbir şeyde bana insan gerekiyor. Yani şuraya bayağı bir ev yaptık. Yiyecek gelmiş. Keşke daha fazla alabilsek ama işte. Niye o kadar çok insanım öldü ya Allah'ım. Yedekte adamım var, sonra gözümü bir çeviriyorum adamım yok yani. O kadar sinir bozucu bir şey ki. Yani şuradaki evlere de bir öncelik gösterirseniz sevinirim. Yiyeceği hallederiz ama yiyeceği halletmemiz için o yiyeceği dörde alan kişinin gelmesi gerekiyor. Yoksa ben böyle uğraşamam yani. Bu arada şu Fallout üç yüz tane almıştık. Fallout'un nasıl bu kadar az kaldı ya? Vay maşallah. Şu Fallout'u üç yüz tane almıştık, hatırlıyorsunuzdur. Açlık sınırına geldik, lanet olsun ya. Ya şeytan diyor ki öğretmeni işten çıkar, bir sürü işçin olsun abi. Bir sürü işçin olsun gerçekten.
Tamam. Bu büyük. Bu çok büyük hem de. Hiç Fallout getirdin mi? Getirmemiş. Tamam, full yiyecek alacağız. Çok fazla yiyeceği yok ama olsun. Tohum getirmekte... Aa, tohum istemiyorum ya. Tohum getirmekten yiyecek getirmiyorlar. Böyle saçmalık mı var? Tohum muhum istemiyorum sizden. Odun alalım. Ee, yün paltoyu da alabiliriz. Tamam. Başka bir şey istemiyorum sizden valla. Tamam. Biraz yiyecek aldık. Bu bizi bir süre idare edecektir. Tamam. Tohum getirmekten yiyecek getirmiyorlar. Ben oradan kaybediyormuşum. Bir dahaki gelenlere de öyle yapmam lazım o zaman. Şu an bak üç bin yedi yüze indi yiyeceğimiz ya abi. Acaba benim oduncum mu az, bu kadar az yakıtım var? Ne var biliyor musun? Şuraya bir yol. Ve bu yolun tamamına oduncu. Ben çok sıkıldım çünkü odunsuz. E, od-, oduncu ya. Bol bol oduncu yapın. Bizi odun kurtaracak, başka hiçbir şey değil. Ha, bol bol oduncu yapalım. Sonraki zamanlarda zorluk yaşamamak için. Buralarda evler var zaten. Şuralara da evler yapabiliriz. Ha, bu yemeksizlik anımızda bol bol ev yapalım. Çok harika bir fikir. Aa, inanmıyorum, insanlar büyüyor. Vay be, siz büyür müydünüz ya? Siz büyümeyi bilir miydiniz ya? Ben insanlarımızın büyümeyi bildiğini bilmezdim arkadaşlar gerçekten. İnsanlarımızın büyüme şeyi varmış yani. Vay vay gerçekten. Sığır şu an istemiyorum kardeşim, sağ ol. Bana yiyecek getirseniz daha, daha iyi olur her açıdan. Bu arada şuradaki şeyi de yapmışlar. Oraya da yapıyorlar. Herkes hayvan getiriyor. Sağ ol ya. Hayvana ihtiyacım yokken hayvan getiriyorsunuz. Tamam. Bu iyi oldu. Bu gayet güzel oldu. Ee, sığırdan da iki tane istiyorum ama sığırı biraz, e, şey yapalım. Öyle şey yaparız. Sığırı biraz daha şey yapalım. Öyle şey yaparız arkadaşlar. Adı neydi? Böleriz, ayırırız. Ay konuşamıyorum. Aklımı unuttum. Pek çok şeye odaklanmaya çalışıyorum. Kim üşüyor ya? Burada ne işiniz var? Orada ne işiniz var? Orada ne işiniz var? Hmm, dur bir saniye. Ah iyi, tamam o zaman şöyle buraya giden bir tane köprü yapalım. Evet, biraz pahalı olacak ama en azından erişimi kolay olur. Gıda stokları düşük seviyede. Yapma ya, ciddi misin? Ve benim hiç haberim yoktu. Benim hiç haberim yoktu gıda stoklarının düşük olduğundan. E açlık sınırı mı yaşayacağız? Ölecek miyiz açlıktan? Ne güzel ne güzel, en sevdiğimden. Ya o kadar yiyecek yerimiz var ama sırf bazı şeyleri arttıramadığım için otacımız da altı kişi çalışsın. Ah, full balıkçıya verelim. Al, hatta hiçbir yerde otacı olmasın. Al, full balıkçıya verelim.
Bakalım bu bir işe yarayacak mı? Sanmıyorum ama yarayabilir. Aa, sanırım biraz açlık krizi geçireceğiz arkadaşlar. Ya da hile yapacağız. Bir sonraki gördüğüm gemide kaydet geri gel taktiği yapacağım, anca o şekilde düzeliriz. Öğrenciler çok yavaş büyüyorlar. Hani gerçekten çok aşırı yavaş büyüyorlar. Dur kaydet diyelim. Evet bakalım. Artık yiyecek almazsam kafayı yiyeceğim yani gerçekten. Bunu istemiyorum. Bunu istemiyorum. Ne olur bak. Yiyeceği dört kabul eden gemiyi yolla bana. Yiyeceği dört veren gemiyi yolla. Yoksa açlıktan öleceğim. Yok yiyecek diyorum. Yiyecek dışında her şeyi veriyor ya. Evet hile yapıyoruz ama umurumda değil. Hayvanlarımızı bu bölümde hayvanlarımızı çoğaltma çabasına girecektim ama açlık sınırına geldik. Vallahi ben o dörtlü yiyecek şeyini alana kadar durmayacağım. Aldık. Aldık aldık. Oh, çok şükür. Allah'ım çok şükür. Tamam. Takas diyelim. Tohumu da istemiyorum, her zaman gibi yiyecek getirin sadece. Keşke taşını alabilseydim. Ay, yapacak bir şey yok. Haydi güle güle. Şimdi şunların şeyini bire düşüreceğim. Çünkü sadece diğer tarafta çalışmasını istiyorum eklediğim insanların. Şimdi balıkçıdan birkaç adam alalım. Ve tüccara verelim. Aynen. Tamam, yiyecek geliyor. <laughs> Yiyecek geliyor. Aa, yiyecek geliyor. Yiyecek geliyor. Ah, seni görmedim. Senden de taş alayım bari. Ne yapayım ya? Üf. Bana sekiz yüz yeterlidir. Pardon, dört yüz. Tamam. Haydi güle güle. Taşı çok kullanıyoruz ya, o yüzden taşımız aşırı hızlı bitiyor. Hatta şuranın şeyini iki dakika şöyle yükseltebiliriz. Aynen. Burayı bir an önce boşaltmaları için. Buradan da bayağı yiyecekler geliyor ama hepsini katı katına çıkarmamız gerekiyor. Tamam, ilk defa yiyeceğimiz bayağı arttı. Bu çok çok uzun bir aradan sonra. Şuraya küçük bir tünel açmak isterim. Açtım tünelin yüz on altı. Tamam, o zaman tünel münel açmıyorum kardeşim. Ee, biraz daha tarlalar yapalım şuralara. Ondan sonra şuraya bir çobanlık yapmak istiyorum. Tamam, bir gemi e, geldi şeyini görmek. Yani yiyeceğimizin sonunda yükseldiğini görmek ne güzel. Yok kardeşim, tohum mohum istemiyorum. Tamam, şimdi e, şeyleri şeyleri düzenleyebilirim, tamam. Ya buralarda bir kişi çalışsın demiştim ya, altıya çıkaralım. E, dört, sekiz, on iki her yerde on iki kişi çalışsınlar işte, aynen. Evet, sonuç sonunda insanlarımız büyüyor, yaşasın. Oy. Evet, şuralara yeniden e, şey yapacağım. Madem insanlarımız artıyor. Evet.
Bana yiyecek lazım. Yiyecek getirmemekte ısrar ediyorlar. Ay ay. Tamam. Ne var biliyor musunuz? Ee, şurayı da inşa ediyorlarmış. Şuraya da bir öncelik göstermelerini isterim valla. Yani bayağı bir ev inşa ettik ama ona rağmen popülasyonumuz pek artmıyor. Bu arada mutluluğumuz tam çünkü <laughs> içki yapıyorlar ya. Ha, çok iyi. Sığır. Bek- bekle bakalım dur. Neyse sığırı sonra da alırım ya. Acelemiz yok. Sen git bakalım. Yani şöyle balıkçımızı arttıralım biraz. Bu arada yine hile yapacağım. Çünkü yiyeceğe ihtiyacım var. Hiç umurumda değil valla. Bu videoyu bir sonraki bölüme çok zor girmek istemiyorum. Taş getirmiş. Of. Taş başka zaman kardeşim. Şu an yiyecek lazım. Taş başka zaman. Hayır, hayır, hayır. Alt üstü yiyecek istiyorum. Hadi ama ya. Bana yiyeceğimi ver. Aa, yiyecek istiyorum, yiyecek. Hep istemediğim şeyleri veriyor. Bu yiyecek getiren gemiler güzel ama dediğim gibi odunu çok düşüğe aldıkları için onları istemiyorum. Of. Ay. Ah. Bir an yine yeniden şey yapacaktım. Tamam, odunu dört alıyor. Bizim istediğimiz de bu zaten. Taş da alacağım abi. Kalana full yemek. Ne kadar olabilirse. Ki maalesef çok olmuyor. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Şifalı otun falan yok değil mi? Şifalı ot götürmemiş. Tamam hadi güle güle. Teşekkür ederim. Aradığımız buydu işte. E, biraz daha ev yapalım bari popülasyonumuzun bir sonraki bölüme artması için. Şuraya da bir tane kuyu yapalım. Şöyle şurada dursun. Her yere etkilemiş oldu. Göçebe geldi. Tam ben ev yaparken harikasınız. Kabul et. Tamamını balıkçıda istiyorum. Biraz kötü gözükebilir. Ama bunları arttırdığımız zaman hiçbir sorunumuz olmaması lazım. Ama yine de yiyecek yerlerini de arttırmamız gerekiyor. Tamam, merak etmeyin arkadaşlar. Merak etmeyin. Bir sıkıntımız yok. Hatta oyunu bir kaydedelim yine. Şey, eee, buraya da sığır yapacağım. Şöyle böl diyelim. Evet. Önce insanlar için şu evleri yapın mümkünse. Aynen evlerimizi yapın. Şey diyeceğim, oradaki kuyu dışında en yakın kuyu nerede? Hiçbir yerde. Aa, ne güzel. Şuraya da bir kuyu yapalım. Buraya ev yapamıyoruz değil mi? Öyle bir boşluk yok. Aynen. Buraya da bir kuyu yapın da herkes güvende olsun. Şuraya bir yere de pazar yapılabilir. Bu pazar orayı etkiliyor. Buradaki insanları etkilemiyor. Aa, bakalım bakalım. Ha, göçebelerin gelmesi çok iyi oldu. Niye ta oradan dolaşıyorum buradan dolaşmak varken ya? Odunum çokça var. Ben şuraya şeyimi yapacağım ya.
Tünelimi. Yapacak bir şey yok. İstediğimiz tarzda yiyecek değil bunlar. Tamam sen git. Bu arada e, envanterime girip şeye bakmak istiyorum. Koyun etimiz az. Sığır eti de hiç yok. Aman ne güzel ne güzel. Gerçekten muhteşem. Birileri ölüyor. Allah rahmet eylesin. Oy, oy. Bu tür şeyler hep olacak. O yiyeceğimiz bayağı arttı. Güzel. Hasta olan kişi hastanede. İyi. Hastaneyi böyle merkezi bir yere koymamız iyi oldu. Belki ileride buraya bir yere de koyabiliriz, bilmiyorum. Üç tane evsiz var. O yaptığımız evler yetmedi mi? Yetiyor. Tamam yetiyor yetiyor. Bir sıkıntı yok. Tavuk istemiyorum. Sadece şuraları bitirmenizi istiyorum. Allah rızası için ya. Şu an statlarımız bayağı iyi ama aynı zamanda kötü. Anlamıyorum. Evet, o son gelen göçebeler çok işimize yaradı. Ve dört yüz doksan üç tane vatandaşımız var. İyi, ne güzel. Şu hayvanlarımızı bir hayırlısıyla güzelce arttırabilseydik. Ha, şu köprüyü bitirseler şu balıkçıyı da çok kolay bitirecekler. Buradan niye geçemiyorlar anlamıyorum. Burada aslında... Aslında ta nereden dolaşıyor abi? Önce şunu bitirin Allah rızası için ya. Az önce baktığım adam donuyor. Evet, bir ara sığır da almamız gerekecek. Tavuk bize çok fazla yiyecek sağlamıyor. O yüzden tavuk almak istemiyorum. Ay ay, artık ne diyeceğimi bilmiyorum valla. İstediğim şeyleri yavaş yavaş. O kadar hızlı ölmeyin. Yavaş. O kadar hızlı ölmeyin. Bir anda yirmi kişi <coughs> büyüdü diyecek. Tamam, artık bu köprüyü kullanıyor olmaları lazım. Teşekkür ederim. Ta etraftan dolaşmaktansa. Sanırım şöyle biraz aktar çalıştırmamız gerekebilir. İlaç bulmaları için. Sığır. Hepsini takas et. Haydi güle güle. Evet, sığırlarımızın şimdi sayısına bakalım. Burası yirmi, burası on dört. O sayının değişmesi lazım yakında. Umarım öyle olur yani. Ben şeyi anlamıyorum. Bir sürü oduncu yaptık. Neden şey olmuyor? Çıra gelmiyor. Dur dur, yavaş yavaş. Nasıl o kadar çok kişi ölebiliyor abi, anlamıyorum ya gerçekten. Yok, hiçbir şey istemiyorum, sağ ol. Gene hile yapmam gerekecek. Şu aptal hayvan şeyini bitirdiniz mi? He, bitirememişler. En azından tüneli bitirmişler. Buradan kolayca gidip gelirler artık. Ay, bu kadar çok insanla uğraşmak kimin hayrına ya? Tamam, gene hile yapacağız arkadaşlar. Yiyeceğimiz çok azaldı çünkü. E, insanlarımızla halledemiyoruz bu olayı. O yüzden bu değil. Bu da değil. Ay, bu da değil.
Hayır. Çok şükür. Çok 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 şükür. Evet, yiyecek alacağız bol bol. Aslında yakında bazı şeyleri istemesek de olur. Çünkü bizim adamlarımız bayağı şey yapıyorlar. Üretiyorlar yani. O şifalı ot çok iyi gelir. Ha, şifalı ot çok iyi gelir hem de. iki bin tane fasulye alalım. Kalanın tamamına bundan. Tamam. Şifalı ot bayağı almış olduk. Yiyecek falan bayağı almış olduk. Tamam. Takas et kardeşim. Bir siparişlerine geleyim. Ha, evet, yiyecek getirmeni istiyorum. Ama deri palto getirme artık. Demir alet de getirme. Çelik alet getir. Yün palto getirme. Sadece yün getirsin. Kış palto da getirme. Deri, yün, aynen. Birkaç tane şeylerini azalttık. Ee, evet, böyle daha iyi olur. Tamam, şimdi seni reddedelim. Dediğim gibi şu insanların büyümesine ihtiyacım var. Yani öğrenciler büyümüyor. Hani ben evler falan yapıyorum ama hiç hiçbir şey olduğu yok ya. Herhalde hayatları boyunca küçük kalacaklar. Ben artık buna inanmaya başladım. Tamam, buraya bir yer yapıyorlar. Burası bizim için yedek. Tamam. Hayvanlarımızı iki katına çıkardık arkadaşlar. İyi oldu. Umarım yiyeceğimizi düzelteceğiz çünkü et geliyor. Buğday geliyor. Her şey geliyor yani. Umarım iyi yerlere gideriz. Ee, birazcık yiyeceğimizi arttıralım. Şifalı ot bir şekilde geliyor zaten abim ya. Full e, balıkçı olun hepiniz mümkünse. Biraz daha yiyecek alalım. Çok iyi oldu. Gördüğünüz gibi bu sefer hiç e, tohum, ya bazı, biraz tohum getirmişler. Çok değil. Yok, sırf yiyecek alıyoruz abi. Başka hiçbir şey değil. Tamam, siparişlerine gel. Aa, sen hiç gelmemişsin. Şuna bak. Normalde hepsi her zaman gelmiş oluyor. Ha, bu yeni biri. Aynen, başka da hiçbir şey istemiyorum. Teşekkür ederiz ya ziyaretiniz için. Tamam arkadaşlar. Ee, şimdi bugün bayağı bir ev ekledik gene. Y-, y-, on beş ya da yirmi taneye yakın ev eklemişizdir. Hayvan pitlerimizi iki katına çıkardık. Buraya da yedek bir pit koyduk. Bunun sebebi de şu: eğer hayvanlarımızın bir hastalığı olursa hastalıklarını önlemek için başka bir pite geçirmemiz gerekiyor. O bu işe yarayacak. Odun zaten geliyor. Odun zaten bir süre sonra hiç ihtiyacımız olmayacak. Çünkü artık ev yapmaya falan bırakınca hiç, hiç ihtiyacımız olmayacak. Ee, belki o yüzden buraya full tarla ya da hayvan yeri yapabilirim. Hangisi benim için daha iyi olur onu bilmiyorum ama e, bakacağız artık. Ama yiyeceğimizi güzel toparladık. O kadar uğraştıktan sonra bir zahmet toparlayalım değil mi? Gördüğünüz gibi <laughs> içkilerimiz yapılıyor ve yapıldığı an satılıyor abi. Çok komik ya. Gerçekten çok komik. Bu tavernalar bayağı bir şey üretiyorlar aslında. Ama insanlarımıza yetmiyor tabii. Oo, dur dur dur.
Biraz daha yiyecek. Ben hiç yiyeceksiz kalmak istemiyorum o yüzden. Demir de alalım biraz. Demirimiz de az çünkü. Tamam, kalanı da yiyecek al abi. Hatta al tamamına yiyecek al ya. Ben, ben uğraşamam yiyeceksiz de gerçekten. Daha asla ve asla yiyeceksiz kalmak istemiyorum. Asla hem de. Şifalı otun açık mı? Açık. Tamam, hadi güle güle. Evet, çok iyi oldu. Şimdi on bin tane daha yiyecek almış olduk. Ee, bir sonraki bölümlerde daha rahat kafayla gelişim yaparız arkadaşlar. Oduncumuz yetmiyor gibi. O kadar da fazla yaptık aslında ama. Al buraya da. Dur, kapatmadan biraz daha oduncu yapmak istiyorum. Tamam, şu yolu da tamamıyla şöyle uzatalım. Aynen. Gemi gelmiş, ne getirdin? Tohum çok lazımdı. Tamam, birkaç kişiyi, e, şeye verelim. Sonra oduncularımızı arttıracağız. Evet, gayet güzel gözüküyoruz. Şu an en azından şimdilik bayağı güzel gözüküyoruz. Öğrenci sayımız biliyorsunuzdur sürekli ellilerle, elli, <clears throat> ellilerdeydi. Ee, sonunda yüze çıkardık. İlk defa bu kadar çok kişi eğitim görüyor. Kişi sayımıza gelince de dört yüzlerden sonunda beş yüze çıktık. Yani bu bölüm yüz kişi çoğalmış olduk ama hepsi göçebelerin sayesinde. Yoksa bizlik bir şey yok. Ee, eğitim gene çok iyi biliyor musunuz? Yani o kadar cahil kişi almamıza rağmen eğitim çok iyi. Tamam ya, ben bölümü bitiriyorum. Oduncularımız yapıla dursun. Umarım ileride açlığa kesin çözüm bulacağız. Gördüğünüz gibi şifalı otlarımızı getirince arkadaşlar, e, sağlığımız tamamen yükseldi. Bu arada bu hastane, e, şuranın tamamını etkiliyor. Burada evler yok zaten. Şuraya bir yere de bir hastane yapmalarını istiyorum. Tam buraya, aynen. Bu hastanede bu ki, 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 bu, bu, bu tarafı etkiler işte, aynen. Bu arada hareket ederken zorlanıyorum yani, çok fazla insan var. Yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Büyük ihtimalle sürekli göçebe kabul etmeye devam edeceğim. Çünkü öbür türlü bu eğitim varken kendi kendimize gelişmemiz çok zor. Evet. Biraz bölüm uzun sürdü ama gördüğünüz gibi iki binlerden iki bin tane yiyecek sahibi olmaktan otuz bine çıktık. Daha da çıkacağız inşallah. Evet, çok da söyleyecek bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Çok sevinirim. Görüşmek üzere.